Merhaba arkadaşlar, sınava girdiniz, yapacaklarınız bitmedi. on ikinci sınıf öğrencileri, sınava giren on ikinci sınıflar yirmi dört yirmi sekiz Haziran'da eğitim bilgilerini güncelleyecekler. Mezun arkadaşlar yirmi dört Haziran'ı beklemeyebilir. Diğerleri yirmi dört yirmi sekiz Haziran arasında yapacaklar. Bu neden önemli? E, diploma notunuzda bir hata olduğunu düşünüyorsanız okula iletişime geçmeniz açısından önemli. Artık bu sayfayı herkes tanıyor. Aday işlemleri sistemine girdiğiniz zaman hemen şurada eğitim bilgilerim var. Tıklıyorsunuz. Böyle bir sayfa açılıyor. Şurada bitirdiğiniz lisenin adı ve diploma notunuz var. Şurada eğitim bilgilerimi e-okul sisteminden güncelleye tıklıyorsunuz. Ve şurada eğitim bilgileriniz güncellenmiştir yazısı çıkacak. Ben de böyle bir yazı çıkmadı. Çünkü ben daha önce de video çekmek için eğitim bilgilerimi güncellemiştim. Tekrar güncellediğimde e, alınan eğitim bilgileri mevcut eğitim bilgileriyle aynıdır yazısı çıktı. Böyle bir durum da çıkabilir daha önce güncellediyseniz. E, güncellemediyseniz yeşil bir yazıyla bilgileriniz güncellenmiştir yazacak. Yapamazsanız kafanıza takılan bir soru olursa yorumlara yazın. Elimden gelince dönüş yapmaya çalışayım.